Bu böyle sürüp gitmeyecek, biliyorum. Bir sabah bir dilencinin avuçlarına bırakacağım kalbimi. Kim ne derse desin. Tahammülüm kalmadı artık. Bıktım seni sensiz yaşamaktan. Nasılsa döneceğin yok senin. Çıldıracağım bu gidişle. Allah kahretsin. durup durup seninle gezdim yerlerde dolaşıyorum. Sanki köşe başından sen çıkacaksın. Sanki duraklarda beni bekliyorsun. Geçen gün binle rastladım aynı sokakta. Saçları sen, gözleri sen. Koştum heyecanla peşinden. Ve hayatımda ilk defa bir tokat yedim senin yüzünden. Allah kahretsin. dünya ateşler içinde. Savaşlar almış başını gidiyor. Afrika'da insanlar açlıktan ölüyor. Bense bu gidişte sensizlikten öleceğim. Umrunda mı senin? Kim bilir hangi cehennemdesin? Hangi masaya otursam? Senin sevdiğin içkiyi koyuyorlar önüme. Vazonda hep senin sevdiğin çiçekler ve dudaklarımda hep senin sevdiğin şarkılar. Senin doğum günlerini kutluyorum senden habersiz. Ve her sabah dualar ediyorum mutluluğun için. Ne yapsam, ne etsem, nereye gitsem ecel gibi peşimdesin. Allah kahretsin. İşte böyle bir sevda benimkisi. Bu zamanda, bu devirde haklısın adam olacağım yok benim. En güzeli son vermek bu hayata. En korkunç uçurumlardan bırakmak kendimi ya da en yüksek tepelerden. En uçsuz bucaksız denizlere bırakmak bedenimi. Ama içimde sen varsın. Ya sana bir şey olursa Allah kahretsin.